İnşallah biz en kısa zamanda Şam'a gidecek, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız.
Emevi Camisinde Müslümanlara namaz kılmak haramdır. Neden? Emevi Camisi, Emevi halifesi Yezid'in Bedir, Uhud, Hendek savaşlarında öldürülen akrabalarının intikamını Hazreti Hüseyin'in kesik başının sergilenerek sevincin yaşandığı bir yerdir. Müslümanlara orada namaz kılmak haramdır. Konu ile bağlantılı bir rahibin sözlerini de paylaşalım. Emevileri o zaman daha iyi anlarsınız. Rahip sordu, ne taşıyorsunuz siz? Dediler ki, Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin'in başını taşıyoruz. Rahip dedi ki, kendi peygamberinizin kızı Fatıma'nın oğlu mu? Evet dediler. Rahip dedi ki, eğer Hazreti İsa'nın bir oğlu olsaydı, biz Hristiyanlar onu başımızın üstünde taşırdık. Siz ise kendi peygamberinizin kızının oğlunu öldürüyorsunuz ve başını kesip sergiliyorsunuz. Lanet olsun size dedi rahip ve uzaklaştı.